Arkadaşlar bugün İrem Hoca ile matematik dersi. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Klas. Bekle. Heh. Hikaye modu diyoruz. Bekle diyor. Tam bekle hızlıca.
Aa, merhaba çocuk.
Evet burada.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Emin mi? Yok hocam. Kötü bence, ben beğenmedim. Arkadaşlar ben burada şeyden bakacağım.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Bekle.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru doğru. Soru 2. 6 artı 7. Harikulade bir cevap. Doğru.
Arkadaşlar bu sorular kolaydı ama neydi çıkarma soruları, neydi çıkarma soruları çok değişik.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş.
Doğru yapsam bile
Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
neydi yanlış kabul ediyor, ondan için çıkarma işlemlerini hesap makinesinden yapacağız.
Soru 1. 7 artı harikulade bir cevap.
Aa.
Soru 2. Doğru. Son soru. Artı kere kaç yapar?
Arkadaşlar yanlış. Yandı sınıf adı, onu güvenemeyeceğim. Has.
Koridorda koşmak yasak.
Has.
15 saniye. Cezalısın.
Has.
Ne zaman öğreneceksin?
Hayır. Cadı Ferro senin ben amın.
30 saniye. Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
Amına. Senin ben kafanı. Arkadaşlar. Arkadaşlar önüme geldik. Fake.
Şerefsiz. Amına.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Arkadaşlar tabii ki zaten
Hoş geldin.
2 6. Al. Ay. Arkadaşlar. Ay çok korktum. Ay.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika...
Ya İrem hocam Allah sizin belanızı versin.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan mükemmel. Doğru cevap.
Ha, şimdi bak bunları şeyden yapacağız.
Soru 2.
Bak ben bir oynamıştım test etmek için.
4 eksi
Çünkü ben doğru cevabı veriyorum bak. Ama yanlış kabul ediyor yani. Böyle böyle soruyor.
5 kaç yapar? Oo, harikasın. Son soru.
Yani bunları neden böyle yaptığımı sorsanız. Çünkü kabul etmiyor. Doğru cevap versem bile yani böyle eksi meksi.
6 eksi 3 kaç yapar? Mükemmel. Doğru cevap.
Hay canına helal. Ben okul tabletini yaptım. Abdest abi ya.
Başardın çocuk.
Ay Orhan abi.
Geldi ödülünü al.
Abi bu da çok güzel yapmışsın da abim buradan çık.
Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Çok güzel olmuş. Çok. Aa. Heh. Yo dedim. Kocaman.
Soru 1. 4 eksi
Hemen burada 4 4 eksi 2 2 yapar.
2 kaç yapar?
2
Sen bir dahisin.
12.
Soru 2. 4. Doğru.
Ha.
Son
Hemen direkt yanlış cevap ver. Diye ses çıkıyor. Ha siktir bu da Oğlum orada defter yokmuş ya. Ben de boş boşuna geçiyormuş. Eyvallah bodik. Ya anne. Bu hemen. Vaça.
Hemen. Eksi 1, 9, eksi 8, 2, eksi 7, eksi 5. Hemen açtım kapıyı duyuyor. Arkadaşlar çok şu an doğru gidiyoruz. Ben çünkü oyunu denediğim için. Azıcık koş.
Koridorda koşmak yasak. 15 saniye.
Helal lan müdür.
Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur. Koridorda koşmak yasak. 30 saniye. Cezalısın. İşte bu yaptığını ailene söyleyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar dördüncü kitapta neden takılı kalıyoruz? Ben bunu sorabilir miyim?
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Arkadaşlar sınırsız kitap modunu deneyeceğim sonra.
Aa, merhaba çocuk.
Hemen evet. Yok ben de
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
sonsuz defter bir modunu bir deneyelim.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
He.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Yok arkadaşlar ya. Bu normal sınırsız işte.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Böyle bitmiyor, anladınız mı defterler?
Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk.
Bak 7 kitap var.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Biz bunu yapıyoruz. Eksi çıkma kanka. Full artı full. Bak.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği sen bir dahisin. Soru
Onu biliyordum.
2, 4, eksi. Sen bir dahisin. Son soru. 7. Harikulade bir cevap.
Heh. İrem hocam. İrem Hoca ya. Fehmi ile ben hiç
Başardın çocuk.
Geldi, ödülünü al.
Bana.
Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Hocam ben siktir. Tövbe tövbe. Ali kuruş daha kötü. Bir anda 1 lira bak. 1 lira. 1 lira.
Soru 1. 5 artı mükemmel. Doğru cevap. Soru 2. 8.
Bu altı oldu.
Sen bir dahi.
Abi ekmek. Modoş Bey'e koşmuyorum. Ya siktir. Hı. Şey hocam bir şey mi? <laughs> Abi. Ay. Ay ay tamam ya. 3. Ha siktir. Gel mi düş? Yok gel bir. Hemen. Ya amına. Ya Feriha senin ben. Ayak kullanmadım. Ayağım vardı değil mi benim?
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Benim ayak vardı. Onu niye kullanmadım? Bak bu oyunu bitirince bu Bigga ile oynayabiliyoruz. Bigga pembe. Pembişle. Ya bunu zaten oynamaya gerek yok. Arkadaşlar görüşürüz. Mutlu kalın. Abone olun. A A ba abo abone nasıl? A ba H A B N abone abone. Oo. Lo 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 lo. Like that. Like. Yaz şuraya like. At. At. La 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 la. Like da at. Görüşürüz. Abone ol. Abone ol. Yok sevini basın. Dostum.